Bize merhaba arkadaşlar.
Bize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Gördüğünüz gibi yine okul bahçesindeyiz. Bu arada bugün de çarşamba. Şimdi isterseniz başlayalım.
Evet, taş kağıt makas yapalım isterseniz. Sen beni tut.
Tamam.
1, 2, 3. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Böyle bir şey var mı arkadaşlar?
Yok, bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Unutmuşum.
Taş.
Tamam.
Aa, ben yendim.
3, 10. Tamam, sen yenen ne yapıyor? Sayıyor mu?
Ben sayıyorum arkadaşlar. Siz görün şu böyle Çağla'yı, ben buraya sayayım.
Niye öyle?
Siz böyle arkaya koyayım da. Sayıyorum arkadaşlar ben.
Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Arkadaşlar siz görmüşsünüzdür. Şimdi buranın arkasına baksam mı bakmasam mı arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Buradan böyle. Çağla da gelmiş olabilir arkadaşlar buradan. Böyle sıkıntı var. Geliyor da olabilir arkadaşlar bu arada. Burada gözükmüyor. Şöyle. Buralarda olabilir aslında ama. Bu arada arkadaşlar dışarı çıkmak yok. Biraz da arkadaşlar şuralara doğru gideyim. Çağla belki çıkmış da olabilir. Arkadaşlar şu ilerlerde diye sanmıyorum. Çünkü başka bir yerlerde de olabilir. Arkadaşlar şöyle. Şurada arkadaşlar hiçbir yerde gözükmüyor. Şuradaki Atatürk yeri var. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi.
Ya arkadaşlar ya neredeydin?
Ya arkadaşlar siz beni gördünüz herhalde. Nerede? Heh. Şuradaki banktaydım.
Bak arkadaşlar ben demiştim ya gözükmüyordu.
Evet. Elimde bir şey var.
Şimdi arkadaşlar ben sayıyorum.
Telefondan göster de görsünler beni.
Tamam.
30'a kadar yavaş sayıyorsun.
Tamam. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay bu arada yorulduğum için sayamıyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayan ebe. Uzağa gittiğini biliyorum ada. Nereye gitti acaba? Şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Kesin şu kapının arkasındadır ikisinden birisinin. Ama şaka yapıyordur. Şöyle. Gerçekten şaka yapmıyor. Arkadaşlar gördüm. Arabanın arkasında. Şu arabanın arkasında. Ada gördüm seni. Arkadaşlar kafasını çıkarıyor arabadan. Şurada. Gidiyoruz. Ada seni gördüm, boşuna uğraşma. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok yaklaştık. Ve
<laughs>
yes! Evet.
Ya ama ya.
Kafanı niye çıkardım? Ben gördüm seni. Kafasından gördüm.
Ne zaman gördü arkadaşlar? Ay yoruldum.
Ben yoruldum. Aa 14 dakikada şey değil mi?
Ay yorulduk arkadaşlar.
Vay.
Ben yine sayıyorum arkadaşlar.
Saklanacak yerini yok. Hadi.
Ve böyle tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Arkadaşlar buraya doğru bir ses duydum ben. Burada da olabilir. Şuralardan bakıyorum arkadaşlar. Tam böyle. Çünkü arkadaşlar buraya doğru bir ses çıktı. Bir de gülme sesi çıktı. O yüzden buralara bir bakıyorum. Ama Gördüm arkadaşlar, sobe sobe. Arkadaşlar şuraya doğru bir ses çıktı.
Ya of ya.
Şuraya doğru. Bir de gülme sesi çıktı oradan. Buraya doğru giderken kandırmaya çalışıyordu beni ama buraya doğru bir ses çıktı.
Gülmedi. Ben bir oraya <laughs> buraya gidiyordum.
Evet.
Şaka yaptım, anlamışsın. Neyse. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Arkadaşlar bu arada baktı.
Ne?
<laughs> Kameraya baktı.
Hayır, kamera bakabilir zaten. Kameradan göremiyor ki, benim yüzüm kaplı yani. Oradan.
Yukarı çıkar. Bir de gözünü kapat.
İyi, tamam. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağ olsun. Bana yedi. Arkadaşlar biliyor musunuz, siz de o sesi duyduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben şuradan ayak sesi duydum. Hadi oraya doğru gidelim. Gidelim de. Aha, gördüm. Orada arkadaşlar, gördüyseniz mi? Ebe.
Arkadaşlar.
Bak ayak sesi çıktı, yürüme sesi. Şuradan.
Of ya.
Şuradan böyle gidiyordu. Say bakalım. Şey 14 10'una kadar yapayım istersen. Hadi.
Arkadaşlar yine ya. Yandım ya. Çağla'yı bulmam lazım arkadaşlar yine.
Hadi.
Bu arada arkadaşlar şuraya buralara saklanmak olmasın bir daha. Çünkü çok uğraştırıyor.
Evet ya.
Bayağı bir uğraştırıyor.
Hadi. Say.
Arkadaşlar sayıyorum.
Nereye saklansın ya?
Şu yukarı doğru yapıyorum. 1, 2, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Benim arkam sağım solum ve saklamaya neden. Arkadaşlar şuraya doğru bir ses çıktı. Buralara doğru gelemez zaten. Arkadaşlar şu kapının arkasında birisini gördüm sanki. Çağla'yı gördüm arkadaşlar orada herhalde. Şöyle giriyorum. Ama arkadaşlar ben Çağla'yı görmüşüm. Sobaliyorum. Çağla seni gördüm. Sobeledim arkadaşlar. Çünkü kafasını, üstünü, altını her yerini gördüm. Yine Çağla'ya bir bakayım. Ebeledim onu çünkü ben.
Çağla gördüm. Arkadaşlar. Sobe sobe sobe. Ama ben görmüşüm, üstün gözüktü.
Of ya, nasıl gözüktü ya. Neyse yine ben sayıyorum. Artık saklanacak bir yer yok gördüğünüz gibi. Ben de oraya saklanıyorum. Neyse sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Samsun saklamayan sobaya da öbü. Peki bilmiyorum. Arkadaşlar şuradan ses geldi ama. Arkadaşlar gördünüz mü acaba şurada bir kapının arkasında gölge var. Ada ya, ayakkabını senin görüyorum şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada. Bak kaç kaç. Esabe.
Sobe ya.
Ay gölgen görünüyor orada.
<laughs> Evet arkadaşlar ya, başka bir yer bulamadım.
Gölgen sandım. Ah. Bu sinek mi?
Arkadaşlar istop mu oynasak acaba?
Pek top yok. Ya da koşsun. Ebelesin. Öyle bir farklı bir iş yapmam.
Yerden yüksek oynasak mı?
Ama ne?
Yerden yüksek.
Hayır ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar size şöyle gösterelim. Biraz gezinelim isterseniz. Bu kadar oynasın isterseniz arkadaşlar. Biz bayağı bir yorulduk.
Oh, saçımız takıldı ya. Arkadaşlar bu arada şu arabaya arkasına saklamak iyi fikir. Siz böyle arkadaşlarınızla koronavirüs olmadan, yani koronavirüs olmayınca saklambaç oynuyor musunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz.
Arkadaşlar bir de koronavirüs olmadan dışarı çıkınca hangi oyunları oynuyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Bir de arkadaşlar kimin kazandığını
Biz sayamadık yani.
aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Şuradaki i butonundan kimin kazandığını
Evet, buradaki butona kimin kazandığını yazabilirsiniz.
tıklayabilirsiniz. Tıklayabilirsiniz yani.
Tıklayabilirsiniz. Üstüne tıkladığınızda zaten görünüyor, o sorular var. Onların üstüne tıklamanız yeterli. Zaten siz biliyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar. Biraz çiçekli yerlere gezsek mi arkadaşlar? Biraz.
Arkadaşlar biraz şuralara doğru gidelim. Yavaştan da videonun sonuna geleceğiz zaten.
Size çiçekleri soracağım. Bakalım hangileriniz şu çiçeklerden bilir. Şunlar karanfil mi ne? O zaman üstünde arı var galiba. Bir şey topluyor içinde.
Evet arkadaşlar şuradan.
Bakın elinde de bir şey düştü.
Bakın böyle güzel çiçekler var şurada.
Bak arkadaşlar şey biliyor musun?
Şurada bak çiçekler var.
Adam göstersin.
Bu tarafta arkadaşlar.
Şu mor çiçekler, bunu pembe görebilirsiniz. Mor çiçekler de şu sarı çiçekler. Onun ismini unuttum. Aa, uğur böceği.
Aa arkadaşlar o böceği gösterebiliyor muyuz ki?
Gösterebilirse. Bakın geçiyor şöyle.
Şöyle gösterebilirsem gösteriyorum arkadaşlar.
Bakın burada böyle yapayım.
Görünüyor mu arkadaşlar acaba?
Sen ne kadar tatlısın.
Hiç bilmiyorum. Şöyle gözüküyor mu bilemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yavaştan da videonun sonuna geldik. Bu yandan bir de bu yandan izlemediyseniz videomuzu izleyebilirsiniz. Yavaştan da videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve alttan da yorum yazmayı unutmayın. Sizlere söyleyeyim.
Sizleri çok seviyoruz. Çok öpüyoruz size.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.